Dur!
Açmıyor ya, açmıyor.
Gülo da açmıyor. Nerede bunlar ya? Ne oluyor?
Evlatlarıma dokunan karşısında beni bulur.
Dizimizin yeni bölümünde Tunç'un başı büyük bir belaya girecek, Mesut ve Candan müdür, Tunç ile Gülo için endişelenmeye başlarken Tunç'un vurulduğunu öğrenecekler ve hemen olay yerine gidecekler. Tunç kanlar içinde kalacakken, Candan'ın yeğeni de kaçırılmış olacak. Mesut, Tunç için endişelenmeye başlayacak ama önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi Tunç ölmeyecek, Candan da yeğenini kurtaracaktır. Geçen videolarda Engin'in geri dönebileceğinden bahsetmiştik ama Engin kesin olarak geri dönmeyecek, ancak bir sürpriz yaşanırsa dönebilir. Videomuz bu kadardı, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, ayrıca görüşlerinizi de belirtin.